Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. 2016 yılında yayınlanan güzel dizi Kara Sevda dizisinin sevimli oyuncularından sizler için çok güzel ve çok özel göz okşayan fotoları bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Videomu beğenirseniz, emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olursanız beni mutlu edersiniz. Böylelikle güzel çiftten çıkan en son foto ve haberlerden ilk haberdar olma şansını kazanabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın.